Patoloji raporlarının gecikmesi herkesin şikayet ettiği bir başlıktır. Patologlar da çok yoğun bir tempoda çalışarak bu geri bildirimle baş etmeye çalışırlar. Patoloji çok emek yoğun bir branştır ve çok fazla adımda çok fazla insan emeği gerektirir. Gecikmelerin bir kısmı bu nedenle olur. Patoloji adımlarını, patolojinin nasıl çalıştığını eğer anlatabilirsek belki patoloji raporları konusundaki beklentiyi de daha gerçekçi hale getirebiliriz diye düşünüyorum. Patolojik inceleme, patoloji laboratuvarına gelmeden önce başlar aslında ve ilk adımdaki dokunun sağ salim patoloji laboratuvarına iletilmesi ameliyathane hemşiresi, hekim ve oradaki sekreteryanın sorumluluğundadır. Tabii ki patoloji doğru fiksasyonu sağlamak için gerekli altyapıyı oluşturur. Materyal alındıktan sonra patolojiye geldiğinde kimliklendirmenin doğru olduğundan emin olmalıyız. Doğru parçanın doğru hastaya ait olduğunu verifiye etmeliyiz ve bir kayıt işlemine giriyoruz patolojide. Patolojiye kayıt edildikten sonra bir patoloji numarasıyla takip edilir numune. Artık hastanın adı soyadı bir kenardadır ama patoloji numarasıyla birlikte takip edilir ve hastanın raporunda, bloğunda ve lamında o patoloji numarası olmalıdır. Bu daha sonraki revizyonlarda ya da o hastaya ait materyalin tekrar değerlendirilmesinde mutlaka bu numaraların verifiye edilmesi ve doğrulanması hayati önem taşır. Buradaki bir çaprazlanma çok büyük sorunlara neden olabilir. Kayıt aşamasından sonra tanının çoğunu içeren %50'sini deriz biz bazen, patolojik tanının %50'sini makroskobik inceleme ile yaparız. Çünkü büyük bir organdan, mesela 1 metre uzunluğunda bir kalın bağırsak rezeksiyonundan alacağımız 20-30 örnekle, bunlar 2 santimlik örnekler diye düşünürsek bir hastalığın tanısını koymaya çalışıyoruz. Dolayısıyla o örnekleri aldığımız yerler önemli ve patologlar makroskobik incelemeyi doğru yapabilmek için çok yoğun bir eğitim alırlar. Neyi örneklemeleri gerektiğini öncelikle belirlemeleri gerekir. Bu aynı zamanda hastalığın prognozu, gidişatını belirleyecek, tedavi seçeneklerini belirleyecek özelliklerin de mutlaka örneklenmiş olmasının garanti edilmesi demektir. Makroskobik inceleme bittikten sonra bir gece süren, 12-13 saatlik süren bir doku takip aşaması vardır patolojide ve aslında ilk gecikmeyi sağlayan şey budur. Bu aşamada dokunun mumyalanmasına zemin hazırlarız. Dokunun içindeki suyu alıp içine parafin infüze ederek mumyalanır doku ve artık o aşamadan sonra dokular ölümsüzdür. Bu nedenle patolojik incelemenin en erken 24 saatte yapılabileceğinin altını çizmek istiyorum. Çünkü bir gece süren bir doku takip aşaması vardır patolojide.
Ertesi sabah geldiğimizde biz parafinlenmiş dokuları parafin blokların içine gömeriz. Ve bu aşamadan sonra artık materyaller 20-30 yıl sonra bile gerekli işlemleri yapmak için hazırdır ve bozulmadan, başına hiçbir şey gelmeden gerekli incelemeler bu aşamadan sonra yapılabilir. Parafin bloklar hazırlandıktan sonra bu parafin bloklardan 2-3 mikron kalınlığında kesitler alınır. Bu kesitler lamlara alındıktan sonra rutin boyamız hematoksilen eozindir. Pembe mor bir dünyada yaşıyor patologlar. Mikroskop altında hücreleri inceliyoruz. Ve bu ilk incelemeden sonra eğer gerekli görüyorsak immünhistokimyasal, histokimyasal bir takım ek incelemeler gerekli olabilir. İkinci gecikme adımı da burada olur. Çünkü bu ek incelemeler için minimum ek inceleme ile maksimum veriyi elde etmeye çalışıyoruz. Bu nedenle de bazı durumlarda birkaç adımda bu boyamaları yapmamız gerekiyor. Bu nedenle bir patolojik incelemenin patoloğun önüne gelmesi için 24 saat, sonraki süreçte ek incelemeler gerektiğinde 2-3 günlük bir minimum süreç gerektirdiğinin altını çizmek istiyorum. Patolojideki özel incelemeler çeşitli nedenlerle yapılabilir. Bazen hücrenin kökenini araştırmak için, hastalığın tanısını koymak için yapıyoruz. Bir hücrenin kanser mi, sarkom mu, lenfoma mı olduğunu anlamak için immünhistokimya yapmamız gerekebiliyor. Bazı durumlarda tedavi seçeneklerini belirlemek ya da hastanın alacağı tedaviyi belirlemek için immünhistokimya yapabiliyoruz. Mesela meme kanserinde HER2 testinin pozitif ya da negatif oluşuna göre tedavi değişebiliyor. Bunun dışında hastalığın prognozunu belirleyecek, gidişatını belirleyecek bir takım durumlarda özel incelemeler ve immünhistokimyasal çalışmalar yapabiliyoruz. Nöroendokrin tümörlerde örneğin Ki-67 skoruna göre hastalığın tanısı ve gidişatı değişebiliyor. Peki patolojik inceleme hep bir gün bekleyerek mi olur? Değil. Patolojide acil inceleme de mümkün. Ameliyat sırasında ameliyatın gidişatını belirleyecek bazı durumlarda 20-30 dakikalık bir inceleme sürecinde doku takip işlemi olmaksızın dokuyu dondurarak kesit alıp gerekli incelemeyi yapıp patolojik inceleme sonucuyla birlikte ameliyata yön verebiliyoruz. Ameliyat sırasında ameliyatı yönlendirecek acil patolojik incelemeye frozen intraoperatif konsültasyon denir. Patolojide doku olmadan da patolojik inceleme yapabiliyoruz. Nasıl yapıyoruz bunu? Sitoloji dediğimiz hücre bilimi sayesinde doku örneklenmeden şu anda girişimsel radyolojideki gelişmelerle birlikte akciğer, pankreas gibi hemen tüm organa ulaşabildiğimiz girişimsel biyopsiler sonucunda alınan örnekler sitolojik inceleme yapılarak hastaya tanı imkanı sağlamakta.
Dijital çağda patoloji de artık dijitalize. Dijital patoloji, Memorial Patoloji'nin önemli projelerinden biri ve dünyada sayılı laboratuvarın arasına girmek hedefinde Memorial Patoloji, özellikle dijital patoloji altyapısıyla. İstanbul ve Antalya'da iki laboratuvarda FDA onaylı dijital patoloji altyapısıyla ileriki dönemde %100 dijitalize olmayı hedeflemek üzere yola çıktık. Dijital patoloji nedir? Dijital patoloji, mikroskop altında incelediğimiz lamları bilgisayarda incelememizi sağlayan, sınırları ortadan kaldıran ve herhangi bir lokasyondaki patoloğun herhangi bir lokasyondaki hastaya ulaşmasını sağlayan bir teknoloji aslında. Bu sayede biz Amerika'daki eksper patologlarla konsültasyon yapabiliyoruz ya da başka ilde çalışan patologlardan gelen ikinci görüş isteklerine cevap verebiliyoruz. Dijital patolojinin diğer bir önemi de yapay zeka uygulamalarının kullanımı. Yapay zeka uygulamaları pek çok yerde kullanılıyor. Patolojide de kullanım alanı oldukça geniş ve sadece hayallerle sınırlı aslında şu anda yapay zeka patolojide. Tanı koyan algoritmalar, tanıya yardımcı algoritmalar, metrik sayımları yapan algoritmalar gibi pek çok algoritma rutin kullanıma girmiş durumda. Biz de yapay zeka uygulamalarıyla hem patoloğun iş yükünü azaltmak hem de hastaya daha doğru, daha isabetli tanı vermek konusunda yapay zeka uygulamaları ve dijital patolojiyi kullanmak hedefindeyiz. Kalite hayatın her aşamasında önemli. Patolojide kalite ise doğru tanının en kısa zamanda doğru şekilde ulaştırılmasıyla mümkün. Ve çok adımlı laboratuvar basamaklarında kalitenin verifikasyonu, özellikle dijital takip sayesinde her adımda hatayı bulmak, o hatanın tekrarını engellemek ve en doğru tanıya ulaşmakta olmazsa olmaz adımlar. Memorial Patoloji, ISO 15189 ve sonrasında da KEP akreditasyonlarını hedefleyerek kalitesini de belgelendirme hedefindedir. Patoloji, tıp alanındaki hemen her bölüme hizmet verir. Çünkü göz yanı sıra mide bağırsaktan ya da memeden, tüm organlardan biyopsi alınabilir ve patolojik inceleme gerekli olabilir. Bilgi çağında, bilginin yarılanma ömrünün artık günlerle ölçüldüğü çağımızda bir patoloğun tüm branşlarda aynı kalitede hizmet vermesi artık mümkün değil. Bu nedenle patolojide kaliteli hizmet ancak branşlaşma ve alt branşlarda uzmanlaşmayla mümkün olmakta. Memorial Patoloji'de 11 hekim alt branşlarda uzmanlaşmış olan bir kadroyla hizmet veriyor.